Olur, Kem Mahalle muhtarıyım. Olay saat sekiz sıralarında e, Okan İlan aradı beni. Ben de önce jandarmayı aradım, Orhan Astsubay'ımı. Sonra AFAD'ı aradım. Sonra işte olaylar, vatandaşı aradık. Vatandaş geldi, kendi imkanlarımızla aradık. Yalnız bulamadık. Şu anda da işte AFAD, kolluk kuvvetleri, vatandaşlar şu anda arıyorlar. İnşallah buluruz.
Dikkat edin, yol hızlı geliyor. Neyse.
Yavaşlatın.
Arama yapıyor. Tamam. O tepeye var ya. Ona çıkacak ya da şu tepeye ki şuraya gider.
Tepeye
Öbür taraflardan ben bari bilmiyorum. Öbür taraflarına kaç tane
Buraya girmesinler.
Saat bir buçukta şeyle konuş, oğluyla konuşmuş.
Akşam gitti de oğlanla ne zaman konuştu bilmiyorum. Şey edecekti, gelecekti. Oğlan karşı gitti işte. Davarlar gelir, babası yok. Haber edecek kimselere bilmiyorum.
Bulunduğumuz nokta e, Cevizlerin altı.
Cevizlerin altı.
Vatandaş, vatandaş sanırım sabah saatlerinde muhtemelen ayı saldırmış. on beş yirmi metre altında ayı cesedi. Üzerinde bir zaten şahıs e, kafasında darbe, çeşitli yerlerinde e, darbe almış şekilde. Şu an bulunduğumuz yerde.
Sil- Silahı da yanında mı adamın?
Nasıl?
Silahı silahı ayıyı vurmuş muhtemelen bu.
Ya silahını yaklaşık işte dört beş metre e, sol tarafından, on metre sol tarafından e, ararken bulundu.
<laughs>
Bu. Bırakma da. Muhtemelen buradan karalar çekilmiş. Bu ayının ağzı bak. Aşağı doğru bir tamam bırak.
Saat iki buçuk.
İlk siz mi buldunuz?
Biz bulduk.
Nasıl tahmin ettiniz burada olabileceğini?
Ben burayı şüphelenirdim. Yani burada davarı getirir, yatırır diye evlede. Bu iki derede yatırırdı. Dedim ki başına bir şey geldiyse bu iki derenin burada gelmişti. Çünkü burada indirir, evlede yatırırdı davarı. Dedim gel ilkin bu dereye bak. Ondan sonra da öbürüne geldik işte. Karşılaştık. Bana geç haber verdiler saat dokuz buçuğu. E, amcası haber verdi ki davardan gelmemiş de bir bak. Ben de geldim. İşte bu motoru bindim geldim aşağı, jandarma gelmiş. Dedi bu yöreyi kim iyi bilir? Dedim ben de iyi bilirim burayı. Onların önüne düştüm. Gece iki buçuğdu bu dereye yukarı dedim. İki şüpheli yerim var. Ama öbür derede ama burada dedim. İkisine de bakacağım. Geldik işte bizim bu yaylanın altında saat iki buçuğdu geldik. Derenin içinde baktı köpekler bizi havladı. Yavru köpekler bırakmamış başını.
Böyle bir böyle bir beyaz ayı ilk olarak gördük. Şaşırdık yani.
Daha önce görmedin mi beyaz ayı?
Daha önce hiç görmedim. Boz ayı olurdu, siyah ayı olurdu ama ilk olarak böyle bir beyaz ayı gördüm ve şaşırdım.
Şey ondan neler neler yani.
Bir daha bir daha çekin aldık bu efendim.